Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim, nasılsınız benimkiler? Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Kusura bakmayın arkadaşlar, video bu saate kaldı. Çünkü sabahtan beri negatif enerji temizliği çalışması yapıyorum. Bir seanslar bayağı yoğundu. Çoğu insan üzerindeki negatif enerjiyi temizletmek istiyor. Evini, iş yerini, kendini. Bolluğunun, bereketinin artması için bir sürü seans aldı bugün bir sürü danışanım. Yani seanslardan daha yeni çıktım artık, dedim biraz dinleneyim. Ee, geri kalan işlemleri zaten yarın yapacağım. Bugün için artık seansları kapattım. Yarın tekrardan kaldığım yerden devam edeceğim. Dedim en azından şimdi sizler için bir video çekeyim. Çünkü gün içerisinde çok yoğun çalışıyorum. Hiç zamanım kalmıyor. En azından şimdi dedim birazcık hem dinleneyim sizinle birlikte, hem de sizlere güzel bir video çekelim. Niyet ediyorum kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım aklınızdaki kişiler ne yapıyorlar? Zihnen, kalben, eylem yönünden ne durumdalar? Şöyle bir bakacağız. Aklınızdaki kişi nasıl bir gidişat içerisinde? Hemen anda güncel enerjilerine şöyle bakacağız aklınızdaki kişiler için. Bakalım neler söyleyecek sizinkiler. İki tane kart kendine attı. Şöyle andaki güncel enerjilerine bakacağız aklınızdaki kişi ne durumda diye. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış, ne yapıyorlarmış. Genel gidişatları nasıl?
Onların en güncel enerjilerine bakacağız. En güncel haliyle bakalım ne durumda. Şu andaki enerjiler nasıl? Kategori kategori bakacağız. Zihniyle başlayacağım aklınızdaki kişilerin. Bakalım aklınızdaki kişilerin zihninde ne var? Şimdi aklınızdaki kişilere de bakıyorum da sizinle şu anda ciddi bir ilişki istememişler. Aslında yepyeni bir sayfa açmayı düşünmüşler ama ilişki kısır bir döngüye girmiş arkadaşlar. Yani duygu karmaşası varmış. Size geldiği zaman ahlaklı gelmesi gerekiyor. O taşın altına elini uzatıp sorumluluk alması gerekiyor ama sizinki almamış, almak istememiş. Üzgün mü? Üzgün ama soytarılıklarından da vazgeçmemiş. Bakalım neler söyleyecek. Aklınızdaki kişi size ödün vermek istemiyor arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki ben gelip seninle yepyeni bir sayfa açabilirdim. Açmak istedim ama duygu karmaşam vardı. Çünkü sana geldiğim zaman ahlaklı gelmem gerekiyor ama ben şu anda ahlaklı gelebilecek şartlar ve pozisyonlar içerisinde değildim demiş. Ee, çok fazla hayallere daldığı, hayal kurduğu bir süreçten geçmiş ama hala size karşı şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, böyle ihtirasları var size karşı. Bu kişi ya evlidir ya evli olduğu için şartlarından dolayı gelememiştir ya da işle alakalı, parayla, maddiyatla alakalı gündemi vardır. Yani onu tutan, engelleyen bir engel varmış aranızda. yüzde doksanınız için bu kişi evlidir, evliliğidir. yüzde onluk kesim için iş güç, ailevi durumlar, parayla alakalı, işle, ortaklıklarla alakalı gidişat söz konusu olabilir.
Ama aklınızdaki kişi şunu ayan beyan söylüyor yani. Hani diyor ki ee, seni çok üzdüm, seni çok pişman olarak e, bıraktım. Kolun kanadın kırık kaldın. Yani pişman oldum benimle bu ilişkiye, bu yola çıktığın için. Ben bunu biliyorum diyor. Çünkü ben seninle ciddi bir ilişki istememiştim. O yüzden üzgünüm diyor. Bu bende blokaj yarattı. Kendi pişmanlıklarım, kendi üzüntülerim bende büyük bir blokaj yaratmıştı. Gelemedim diyor. Ama iyileşmek istediği bir süreç var. İyileşmeyi de istiyor aklınızdaki kişiler. Kafaların iç-, içlerinde böyle bir e, fırsat var. Size gelip cinsellik yaşayıp mesela sizinle bir böyle tutkusal hani bir birliktelik, bir ilişki içerisinde tekrardan gelip bir şeyleri paylaşıp kale gibi kale gibi sağlam geliyorum diyecekmiş ama gelmeyecekmiş. Boğaz çakrası tıkalı, hemen benimkini de tıkadı. Bir su içeceğim. Yani şimdi aklınızdaki kişi diyor ki ben sana bir mesaj atacağım. Kafamda bir fırsat var, böyle bir hani düşünce var. Çünkü senden kopamıyorum. Sana kale gibi sağlam gelmek istiyorum. Hala tutkularım var diyor. Evet, ailem var. Ailem sebebiyle diyor. Ailevi durumlar sebebiyle. Ödün vermek istemiyor ama mesaj atmak istiyor. Size gelse bile zaten e, soytarılık peşinde gelecek. Yani bir cinsellik yaşamak, bir gönlünü eylemek. Amaç bu yani. Keyif almak, hayattan keyif almak istiyor sizinle. Çünkü geçmiş yaşamlardan kopamıyor. E sizi de öyle ne atıyor ne tutuyor, ortada bırakmış. Ortada tek başınıza kala kalmışsınız bu ilişkiyle. Aklınızdaki kişi de diyor ki e, sen benim diyor sana yeteri kadar aşık olmadığımı biliyorsun. Soytarılık peşinde olduğumu da biliyorsun diyor. O yüzden bu insan gelse bile geldikten sonra tekrardan kendini böyle bir dokuz ay boyunca geriye çekmeyi planlıyor. Çünkü kendi bencilliklerinden, kendinden ödün vermek, taviz vermek istemiyor. Evet, kendi de boşluğa girecek. Ama direniyor. Hala aşka direniyor, size karşı direniyor. Yani burada aranıza bir uzaklık girecek. Aklınızdaki kişi gelse bile ondan sonra tekrardan arkasını dönüp gidebilir veya size utanç yaşatabilir. Ve bunun haberi size gelebilir arkadaşlar. O yüzden burada kartlar uyarı veriyor. Dikkatli olmalısınız. Aklınızdaki kişilere çok fazla güvenmeyin geldikleri zaman. Çünkü gelirseniz yine canınızı sıkarlar. Size utanç yaşatacağı durumlar söz konusu olabilirmiş. Çünkü ilişkiniz kısır bir döngüye girmiş. Bu kişi kendinden taviz vermek istemeyen bir insan. Yani armut piş ağzıma düş diyor. Geliyor sizin ağzınıza böyle bir parmak bal çalıyor. Ondan sonra dokuz ay boyunca piyasada yok. Neredesin? Şu vardı, bu vardı, iş vardı, güç vardı. Bahane üstüne bahane, yalan üstüne yalanlar söylüyor. Ya zaten bir insan bir şey yapacaksa hemen yapar. Hiç uzatmaz.
Hani bir şey yapacak adam hemen yapar. Hiç uzatmaz, yalanlara, dolanlara, bahanelere fırsat bırakmaz. Görürsünüz, anlarsınız. Ha, bir insan da böyle ne kadar mızmızsa o kişiden uzak durmak en iyisi. Çünkü size maddi manevi faydası yoksa gerek yok. Bırakın gitsin zaten. Bir de kalbine bakalım. Bakalım kalbinde neler var aklınızdaki kişinin size karşı. Ya sizi başlı başınca çok güçlü görüyor zaten bu kişi. Siz onun dünyasında çok güçlüsünüz. Kişi de bunun farkında ama bir o kadar da masum taraftasınız. Yani bu kişi sizi zamana bırakmış arkadaşlar. Karmik ilişki gibi davranıyor. Yani bu insan size gelse bolluğunuzu, bereketinizi kapatır. Çünkü dürüst değil size karşı. Dürüst olmadığı için de oyun içinde oyun çevirmiş. Ama yine söylüyor çok net bir şekilde. Zihninde de kalbinde de size karşı ödün vermek yok arkadaşlar. Hani gelecek size karşı yine bir yalan söyleyip ondan sonra gene geriye çekilecekmiş. Çünkü arada yılan var. Üçüncü bir kişi var. Ya da belki üstüne karşı yapılmış büyüler olabilir. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman sizi çok güçlü görüyor. Maddi manevi çok güçlüsünüz. Ayaklarınız yere sağlam basıyorsunuz. Ama bu kişi her şeyi gel gör ki salıvermiş. Yani çok büyük bir salıvermişlik var. Yani size gelmesi için daha kırk fırına ekmek yemesi lazım. Zaten size sırtını dönmüş. Hakikatlere e, sırtını da dönüyor. Yani gerçekleri görmemezlikten geliyor. Gerçekleri görmek istemiyor. Size çok haksızlık yapmış. İlahi adalet tepesinde zaten. Güzel, kadersel olarak şanslı bir zamanlama var. Aklınızdaki kişi yine size gelmek istiyor. Bir adım atmak istiyor. Şimdiye kadar da sağlam bir şekilde gelmediği için biraz öfkeli kendine. Aslında neyin ne olduğunu biliyor. Yani doğrunun yanlışın ayrımında. Ama bu kişi hala ısrarla diyor ki, yani ben ödün veremediğim için pişmanım. E, harekete geç diyoruz. Diyor ki arada yılan var. O yılan sebebiyle hani gelsem bile yüz yüze bir görüşme yaparız ama biraz zamana bırakmak zorundayım diyor. Çünkü hala gerçeklere uyanamadığı için pişman. Neyin ne olduğunu çözemiyor, göremiyor. Yanlış tarafa gittiğinin farkında. Sizinle yeniden barışmak istiyor. Sizinle yeniden barışacak da ama o yılan da yani hayatından çıkmamış olacak. O yılanı hayatından çıkarmadan size gelmek istiyor. E geleyim seninle görüşeyim. Sen beni böyle kabul et. Hem o yılan hayatımda olsun hem sen.
Yani bir koltukta iki karpuz taşımak gibi bir niyeti var hala. Hani şu anda gelse kadersel olarak şanslı bir zaman. Ama aklınızdaki kişinin aklı beş karış havada olduğu için ve de yalnız kalma korkuları olduğu için hayatındaki yılanı da asla bırakmıyor, yani vazgeçmiyor oradan. Ama yanlış yaptığını farkında. Çok net, açık, ayan beyan yani. Kendisi de bunu açık açık itiraf ediyor. Çok net bir şekilde. Size karşı bir yanlış yapılmış burada. Bir de eylemlerine bakalım aklınızdaki kişinin. Bakalım eyleminde neler var. Şimdi aklınızdaki kişiyle aranıza zaten üçüncü kişiler, üçüncü konular, üçüncü meseleler girmiş. Siz onun dünyasında çok önemlisiniz ve çok güçlüsünüz. Kendi dünyanızı kurmuşsunuz zaten. Kimseye eyvallahınız yok. Bu kişi de ayan beyan bunun farkında. Sizi çok özlemiş ama elinizin kolunuzun bağlı olduğunu da biliyor. Çünkü size ihanet edilmiş burada. Bile isteye, göre göre, göz göre göre gelmiş size ihanet etmiş bu kişi. Zaten siz bunu yakalamışsınız. Ama hala da diyor ki ben kendi konforumdan taviz vermek istemiyorum. İki dünya arasında sıkıştım kaldım diyor. Hani size gelse bile mesela bugün hala bir koltukta iki karpuz taşıyabilir. Öyle bir niyeti var. Yani sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi, onca şeyden hala ders çıkarılamamış gibi. Ben de buna hayret ediyorum. Onca şey yaşanıyor, hala eski tas, hala eski hamam. Buna müsaade etmeyin arkadaşlar. Sizler burada çok güçlüsünüz. Sadece kendi gücünüzün farkına varın. Bir insan sizin istediğinizi yapmıyorsa uzaklaşın. Sevgi çünkü karın doyurmaz. Aklınızdaki kişiler size karşı çok cimrilik etmiş. Sabahlara kadar gözüne uyku girmiyor. Çünkü sizi çok özlemişler. Size sağlam gelmek istiyorlar ama değişip dönüşmeleri gerektiğini farkındalar. O yüzden sessiz kalmayı tercih etmişler. E şimdi zavallı bir çare hale gelmişler. Çünkü arada üçüncü kişiler var. Başka başka üç dört tane fare var hayatında. Böyle anlaşmazlık, fikir çatışması yaşadığım. Yani bir türlü fikrinin uyuşmadığı insanlar çevresinde var. O yüzden zamana bırakmış. Yüzleşmek istiyor ama zamana bırakmış. Sizin eliniz kolunuz bağlı, bunu biliyor. Çok güçlüsünüz. O yüzden diyor ki sana geleceğim, bir zeytin dalı uzatacağım. Ama zeytin dalı uzatırken, uzatırken bile hala kendi konforundan vazgeçmek istemiyor. Yarım kalacaksınız. Size itaat etmesi gerekiyor. Bunu öğrenmesi gerekiyor. Başka türlü zaten o diyor ki beni böyle kabul et, zamana bırak. Ama siz bu insanı yani bu şekilde kabul etmeyin. Edemezsiniz zaten, yanlış.
Siz bu insanın dünyasında çok önemlisiniz ama bir o kadar da kendi dünyanızı kurmuşsunuz. Kimseye eyvallahınız yok. Bu kişi de diyor ki ben iyileşiyorum ama sana karşı korkularım var. Ben kasırganın içindeyim. Maddi manevi biraz sıkışmış. Kötü süreçten geçiyor. Çok zor bir zamandan geçiyor. O yüzden yani sizin yardımınıza biraz ihtiyaç duyabilir ama yapmayın. Gerek yok. Çünkü bu insanın değişmesi için sistem bilinçli onu sıkıştırıyor. Yeniden doğması lazım. Çünkü bir oku ne kadar gererseniz o kadar ileriye doğru fırlar. Yani aklınızdaki kişinin de iyice gerilmesi lazım ki tam gerçekten ileriye iyicene ilerleyebilmesi ve nişan alabilmesi için. Aklınızdaki kişiler şu anda gerilmişler zaten. Bir ok gibi yaydan fırlamayı bekliyorlar. Yeni bir vizyonla size gelmek istiyorlar ama sizin elinizin kolunuzun bağlı olduğunu biliyorlar. Gelseler bile hala ihanet edebilirler. Aslında itaat etmek istiyor. Şimdiye kadar hani yarım kalmanızın sebebi e, kendi konfor alanından vazgeçmek istemeyişiymiş aklınızdaki kişilerin ama artık kendi konforundan vazgeçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sizi özlemiş. İyileştim diyor. Gelip yeniden bir şans isteyecek sizden. Bilginiz olsun. Ama gelir. Geldiği noktadan itibaren çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bu kişi dürüst mü geliyor, sağlam mı geliyor, yoksa yan çizmeye mi geliyor? Bunu en iyi yani e, birebir özel seanslarda cevabını verebilirim. Şu anda aklınızdaki kişiler e, çok net bir şekilde şunu söylüyor. Ben sana yeniden geleceğim. Yarım kaldık. Yarım bıraktığımı hani tamamlamaya geleceğim ama ondan sonrası sana bağlı diyor. Yani siz eski siz olursanız o da eskisi gibi davranır. Siz değişirseniz o da değişmek zorunda kalacak. Ama yine de yani ısrarla önünüze bir yem atacak. Siz o yeme düşecek misiniz, düşmeyecek misiniz diye. Burada çok dikkatli olun. Ava giden avlansın. Yani ava çıkıyorsa kendi avlansın. O yüzden sizler kendinizi geriye çekin arkadaşlar. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.